Artık hayatımızın birçok alanında P D F'leri kullanıyoruz. Bu P D F'leri düzenlemek bazen biraz problem çıkarabiliyor. Bugün bu P D F'leri kolay ve ücretsiz bir şekilde nasıl düzenleyebiliriz onu göreceğiz.
Bugün her zamankinin aksine bilgisayardan ekran paylaşımı değil, telefonumdan ekran paylaşımı yapıyorum. Kullanacağımız program Adobe Acrobat. Adobe Acrobat, Google Play Store ve Apple'ın App Store'unda bulunan bir uygulama. Huawei App Gallery'de maalesef şu anda bulunmuyor. Şöyle direkt Adobe Acrobat'ımın üstü, üzerine tıklıyorum. Adobe Acrobat'ımın üzerine tıkladığımda beni böyle bir ekran karşılıyor. Şurada ilk tasarım ve hoş geldiniz. Ben bunlar üzerinden gideceğim. İlk tasarım freelance olarak yaptığım bir P D F tasarımı. Onun üzerinden gideceğim. Kendisinden de izin aldığım için. Hocamın da verdiği bir P D F var ama onunkisini kullanmam ne kadar doğru bilmiyorum izin almadan. O yüzden buna tıklıyorum. Bu videoya içerik hazırlamaya çalışırken bazı şeyleri bozdum. O yüzden böyle bazı kötü yazılar bulunuyor. Şuradaki mor yazılar gibi. E, buraya yazı ekledim diye de bir şey koymuşum. Ama bizim esas amacımız zaten bir P D F'in nasıl düzenlenebileceğini öğrenmek. O yüzden direkt doğrudan ben şu birinci sayfa üzerinden, üzerinde iki yazan birinci sayfa üzerinden devam edeceğim. Şöyle sağ alt köşede bulunan kalem tuşuna tıkladığımızda P D F düzenle, fill and sign, yorum ve sayfaları organize et seçenekleri çıkıyor. Buradan P D F düzenleye tıklıyorum ben direkt. Düzenlemek için içeriye dokunun diye alttan bir uyarı çıktı gördüğünüz gibi. Direkt ben şöyle yapıyorum. Yiğit Kemal'den bilgilere dokundum ve bana üç seçenek sundu. Tümünü seç, sil ve metni düzenle. Metni düzenle diyerek dilediğim gibi metnimle oynayabiliyorum. Şöyle şuralara harfler atalım. Dilediğiniz gibi yazı ekleyebileceğinizi göstermek adına. Böyle saçma sapan bir metini hazırlamış olduk. Şöyle dokunarak tekrar metni düzenle diyorum. Birazdan aşağı atalım. Kaydettik. Bu şekilde üstteki sayıyı da değiştirmek için yine metni düzenle diyorum. Bu sefer de sayımız on olsun. Devam ediyorum. Fark ettiyseniz fontlarımız aşağıda, yani şurada bulunanlardan biraz daha farklı oldu. Fontları da ayarlayabiliyoruz. Şöyle metnimizin üzerine tıkladığımızda bu sefer metni düzenle diye içerisine girmeyeceğiz. Metnimizin üzerine tıkladığımızda aşağıda T harfinden oluşan dört tane seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Orada en sağdakine tıklayarak birçok fonttan birisini seçebiliyorum. Telefonunuzda başka başka fontlar bulunuyor olabilir. Böyle şu fonta bir tıklayalım biz. Ne olduğunu pek bilmiyorum ama biraz daha ince bir fontmuş. Fontumuzun büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz bu şekilde. Bu aşağıdaki alanı kaydırarak. Devam ediyorum. Yazımızı italik veya altı çizgili hale getirebiliyoruz. Kalın veya ince yapabiliyoruz. Bakın şurada altı çizgili için buna tıklıyoruz. İtalik için buna tıklıyoruz. Kalın için de buna tıklıyoruz. Ama bu font sanırım kalını desteklemiyor. Şöyle devam edelim. Burayı düzenlemiş olduk.
Ve şuradan da içerimizin renklerini kontrol edebiliyoruz. Şimdi düzenlemeyi tamamladığımızı varsayalım ve buradan tik işaretine, sol üst köşede bulunan tik işaretine tıkladım. Sol üst köşede bulunan tik işaretine tıkladıktan sonra artık P D F'im içerisindeyim. Bu P D F'i normal bir şekilde okuma yaptığımızı düşünelim mesela. Orada da şu şekilde avantajlar sağlıyor bize. Örnek veriyorum, buradaki set diam kelimesini benim okumam gerekiyor. Kelimeyi üstüne üzerine basılı tutarak seçiyorum ve vurgula diyorum. Bakın sanki fosforlu bir kalemle çizmişim gibi üzerini çizdim. Devam ediyorum. Mesela burada da bir şeyleri beğendim. Ama bu sefer benim için daha farklı bir not anlamına geliyor bu. Şöyle yapıyorum. Üstünü çiz veya altını çiz seçeneklerim var. Ben altını çizmeyi tercih ediyorum. Bakın burada da altını yeşille çizdik. Sanki bir fosforlu kalem kullanıyormuşuz gibi. Bu P D F'le bu oynamaları yaptıktan sonra sol üst köşede bulunan ok tuşuna tıklayarak geri menümüze döndüm. Şimdi P D F'imizin nasıl farklı formatlara çevrilebileceğini göreceğiz. P D F'imizin sağ köşesinde bulunan üç noktaya tıkladığımızda bize şu şekilde seçenekler çıkıyor. P D F'i düzenle ve şu formata dönüştür. Buradan P D F'imizi istediğimiz formatlara çevirebiliyoruz. Fakat şu anda benim ağ bağlantım yok. Kayıt yaparken herhangi bir mesaj gelmemesi için kapadım. Oradan dört ya da beş tane seçenek var. Word formatına çevirebiliyoruz ve Doc formatlarına çevirebiliyoruz. Aklımda kalanlar şu anda bunlar. Ve buradaki üç noktaya tıklayarak yine buradaki Document Cloud'a kay-, kaydet seçeneğine tıkladığımızda bizim Adobe Cloud sistemimize bu P D F gidiyor ve bilgisayarımızdan da aynı şekilde görüntüleyebiliyoruz. Devam ettiğimizde ise bu P D F'i paylaş seçeneğimiz var. Buradan bir e-posta adresi girerek P D F'imizi herhangi birisiyle paylaşabiliyoruz ve onun yani onun düzenlemesine de imkan tanıyabiliyoruz. Yine buradan sağ köşesinde bulunan üç noktaya tıkladığımızda P D F'i sıkıştır ve P D F için parola ayarla seçeneklerimiz var. Parola ayarladığınızda bu P D F'in içerisine bir parola ile beraber giriyorsunuz ve sıkıştırdığınızda da P D F'inizin görüntü kalitesi düşürü, birazcık düşürülerek daha ufak bir formatta kaydediliyor. Şöyle P D F'imizin içerisine tekrar girdiğimizde sağ üst köşede bulunan üç noktaya tıkladığımda da şu şekilde seçeneklerim yine beni karşılıyor. P D F düzenleme işlemimiz aslında bu kadar. Tabii ki seçenekler biraz kısıtlı, mobil ve ücretsiz bir yazılım olduğu için ama işimizin birçoğunu görebilecek seviyede. Özellikle ben ders çalışırken çok rahat ediyorum bunu kullanırken. Sizlere de tavsiye ederim bu altını çizme metoduyla. Çünkü derslerimizi artık fotokopileri alamıyoruz ve bu şekilde P D F'ler üzerinden çalışmak zorunda kalıyoruz. Faydalı bir yöntem diyebilirim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. İyi günlerde kalın.